Beni dinliyorsunuz. Zor bir seneyi beraber atlattık biliyorsunuz. Okuma yazma öğrendik. Şimdi artık daha çok kitap okuyacağız.
Öğretmenim artık bir sayfa
Artık otuz sayfalık da okursunuz, yirmi sayfalık da, kırk sayfalık da.
Öğretmenim ben adam otuz sayfa.
Evet, öğrencilerimize şunu söyleyebiliriz. Hani öğretim yılının son dilimi diyelim, ara tatiller ve sömestr ile son çeyrek. Ee, bu dönemde artık sınavların olduğu, bir yıllık emeğin e, hasadının alınacağı, e, mevsim itibariyle de biraz daha sınıfların sıkıcı, belki de işte piknik alanlarının, caddelerin, sokakların e, cazip geldiği bir dönemde e, yine de e, eğitim öğretime, okula, işte yaptıkları çalışmalara, sınavlara özellikle e, hazırlık noktasında bir zaaf oluşturmadan sabırla yaz tatilini beklemelerini ve bu alanda özellikle yaz, ta- e, yaz sıcak mevsimlerin başlamasıyla okullarda doğal olarak oluşan hareketlilik, işte e, belki öğrencilerin işte disiplin olayları, okul terkleri, okul devamsızlıkları gibi konularda hem öğrencilerimizin hem idarecilerimizin hem velilerimizin e, dikkatli olması gerekiyor. E, çünkü çocuklarımızın güvenliği çok önemli. E, bu, e, bu mevsimde e, görece istatistiklere yansımış e, olaylar belki birazcık daha fazla olabilir. Hani bu okullarda bir kargaşa var anlamı çıkmasın ama yine de tek bir e, çocuğumuzun burnu kanamasın e, diye dikkatli olmakta fayda var. Rutini e, yürüterek e, hani zaten belli bir düzeni vardır. Yani çocukların okul e, işte e, giriş çıkış saatleri, ders programları, sınavları, işte beslenmesi, uykusu. Hani olağanüstü bir e, şeye e, o da işte rutin dışına çıkıp işte aşırı bir e, uyarı, dikkat etme, bu da e, başka şeylere sebep olabilir ama hani e, belli bir disiplini varsa o disiplini ilerletmek, o disiplini korumak ve özellikle sınavlar noktasında e, olabildiğince e, işte son eksikleri gözden geçirmek, öğretmenlerin, danışman öğretmenlerin e, işte uyarılarına dikkat etmek e, noktasında e, telkinde bulunabilirler.